Dayısı.
Şapkayla olmaz.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Hastaneye mi?
Geziyoruz böyle.
<laughs> Bre. Dudaklara bak.
Deliyiz biz. Sokakta geziyoruz.
Niçin sokakta geziyorsunuz beyefendi?
Sokakta geziyoruz. Öyle.
Sabah sabah işiniz ne sokakta sizin?
Öyle geziyoruz sokakta.
Ev mi bakıyorsunuz beyefendi?
Kız beğeniyoruz buna.
Kız mı? Daha küçük ama.
Olsun.
Aa, iyi.
Beşik mi yapacağız?
<laughs> Beşik yapma. Lele. Ağza bak. Ağza bak. Kurban olurum seni verene. Oğlum. Aşkım. Allah Allah ya.
Ne oldu ya?
Oğlum.
Ne oldu ya?
Dayısı. Dayısı.
Dayım.
<laughs>
<laughs>